Eskisi gibi olabiliriz. Yarın bu saatlerde eski Hayat ve Murat olabiliriz. Ama bu senin elinde hayat. Sen karar vereceksin buna. Eğer istediğim buysa ne saklıyorsan benden söylemen gerek.
Bugün o parayı bulup getireceğim sana. Söz.
İnşallah Kerem. Ben de istemem seni sıkıntıya sokayım. Ama mecburum.
Yok biliyorum, sen sıkma canını. Ben bulup getireceğim.
Sağ ol.
Ulan ben daha kendi borcumu ödeyemiyorum. Bir aileye nasıl sahip çıkacağım ya?
Aldınız sonuçları. Yok, Aslı gitti alacak şimdi. İpek. Ben çok korkuyorum.
Korkma ya. Öyle bir şey olmayacak. Yalan söylüyorlar zaten.
Geldi. Aldın. Yalandı.
Bakamadım ben.
Gel oğlum kahvaltı et.
Yok ben yemeyeceğim. Hayat nerede?
Erkenden çıktı Murat Bey.
Böyle mi olacağız abi? Konuşmayacak mısın benimle?
Bu ara iyi değilim Doruk. Üstüme gelmeyin.
Oğlum konuşalım biraz.
Çıkmam lazım babaanne.
Bak, çok sevdiğin abin ilk kavgada mesafeyi koydu sana. Hep söylüyorum ama dinlemiyorsun ki.
Murat. Oğlum, kardeşine gönül koyma. Böyle yaparsan düşman sevindirirsin. Yakıp yıkma olur mu?
Yakıp yıkmayayım mı? Babaanne siz benden dalga mı geçiyorsunuz?
Kötü bir şey söylemedim ki yavrum.
Şu anda bir başkası olsa bu evi başınıza yıkıyor olurdu biliyorsun değil mi? Evimi, işimi, her şeyimi kaybetme noktasına geldim ben. Babamın beni kandırmasını saymıyorum bile.
Biliyorum oğlum, yaşadıkların hiç kolay değil. Ama sen de böyle bırakırsan bu aileyi kim toparlayacak? Onun için bir an önce toparlanman lazım. Sarsılmaz soyadına layık olman lazım. Sen bizim evimizin direğisin.
Hayat, artık açar mısın şunu? Çünkü eninde sonunda açacağız yani.
Ya Doruk'la Murat kardeş çıkmazsa?
Doruk'la Murat gayet kardeş.
Ay yok, ben yapamayacağım, açamayacağım. Hayır ya.
Canım çok üzgünüm ben ama Murat o ailenin çocuğu değil.
Tek umudum buydu benim. Ben şimdi bunu Murat'a nasıl söyleyeceğim? Bittik biz. Bittik, mahvolduk.
Babacığım süper bir fikir buldum diyorum ya. Ya bir dinle da. He. Evleneceğim. He. Baba bir kadın buldum. Melek melek. O kadar güzel ki bir de terbiyeli, ahlaklı, oturmasını kalkmasını bilen, büyüklerine saygılı, küçüklerini seven çok iyi bir kadın ya. Bizim Minna da bakar ha, çok iyi bakar hem de. He.
Sağ olasın. Sağ ol, daha bunları ben sana beni takdir et diye söylemedim. Para bitti, para. Yüzük alacağım. Babacığım bana para gönderdi. Biliyorsun senin burada toplamakla meşgulüm. Tek taş alacağım. Bana para gönder. Evet, bu kadına tek taştan aşağısı alınmaz baba. Bu kadın 3-5 tane lisan biliyor. Kadını bildiği lisanlara ayıptı da. Kadın efsane ya. Maradona gibi bir kadın yani. Öyle bahsediyorum sana da. Anla işte artık. He. Vallahi ben burada bir tane dükkanda gördüm. 1300 liraya böyle kampanyalı bir yüzük vardı. Gönder de onu alayım ben. Tamam, benim bankadaki hesaba gönder. Hadi. Sağ ol baba. Sağ ol babacığım, sağ ol.
Emre odasında mı?
Evet, odasında.